Hayatın içinde karşılaştığı sayısız soruna kafa yoranlar, uykular acabalarla bölünenler ya da sadece trafik ışıklarını beklerken kafasına tuhaf tuhaf fikirler doluşanlar. Ben Kaan Uğrasız, kendi yaşamıma ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var. Burada kendimce onlara yanıt arıyorum. Fakat artık daha güçlü, daha sakinim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk kez tanıtıldığından bu yana Apple ve zamanla genişleyen ekosistemi pek çoğumuzun hayatında yeri dolmaz bir yer açtı. Artık iletişim kurmaktan sağlık verilerimizi takip etmeye kadar pek çok işlev Apple ekosistemin ürünleriyle yapılabiliyor ve bunu bir statü sembolü olarak görüyoruz. Peki Apple nasıl oldu da ürünlerini bu kadar başarılı bir şekilde pazarladı? Bu bölümde gelin ona bakalım. Artık Apple dediğimizde sanırım hiçbirimizin aklına sulu kırmızı bir elma gelmiyor, değil mi? İlk iPhone modelinden itibaren pek çok insan için bu marka ismi basit bir elma tanımından daha sofistike bir şeyleri temsil ediyor ve bugün tüketici elektroniği dediğimizde piyasadaki en büyüklerden biri olarak Apple'a gıptayla bakıyoruz. Ekonomileri geliştirmenin bir yolu da insanlara yeni şeylere ihtiyaçları olduğunu hissettirmek ve bunu sağlamak için de kapsamlı iletişim stratejilerinin önemi oldukça büyük. Apple klasmanında yer alan pek çok marka için bu pazarlama stratejileri internette gezinirken gördüğünüz reklamdan elinizde tuttuğunuz bir akıllı cihaza kadar uzanan etkileşimli ve göreceli olarak da aslında kısa bir yolculuktan ibaretmiş gibi görünüyor. Fakat yolculuk yeni bir iPhone elinize aldığınızda aslında bitmiyor. Bir markanın iletişim stratejisini oluştururken ürün tasarımından başlayarak bu ürünün görünen ve görünmeyen yönleri hakkında pazarlama kampanyaları oluştururuz. Apple söz konusu olduğunda markayı piyasadaki diğer rakiplerinden ayıran en temel, somut ve belki de hala en önemli iki özelliği var. Bunlar sadelik ve zarafet. Elde tutulduğunda ve kullanılırken şık görünen Apple ürünlerinin aslında bakacak olursak yaşamlarımıza dair tek bir amacı var ve bu diğer markalardan çok da farklı değil. Günlük yaşamlarınıza dahil olmak ve ürünleri kullanan kişilerin teknik jargonlarla kaybolmadan işlerini en basit yollarla yapmasını sağlamak. Bu ne olabilir? En basitinden video izlemek, Instagram'da gezinmek, tweet atmak, mesajlaşmak ya da daha komplike haliyle bazı makaleleri düzenlemek, hatta ve hatta bu makaleleri yazmak olabilir.
Sezgisel iletişimdeki bu kolaylık ve yüksek erişilebilirlik imkanı Apple'ın ürünlerini geniş kitlelere ulaştırmasındaki en büyük avantajı oldu. Hangi türden ürünü satmaya çalışıyor olursanız olun, temel hedefiniz aslında insanlara kullanmak isteyecekleri ürünleri sunmak olmalı ve ürünlerinizle hedef kitleniz arasında bir bağ kurmaya odaklanmalısınız. Bu ister bir tablet bilgisayar olsun, ister bir cep telefonu olsun, isterse mutfak robotu olsun, hatta ve hatta yetişkinler için oyuncaklar bile satıyor olabilirsiniz. Apple'ın ürünlerini tanıttığı medya araçlarında neye dikkat çekmeye çalıştığını hiç düşündünüz mü? Ofiste bilgisayar başına yaptığınız işlerin neredeyse tamamını artık mobil bir telefon ekranından yapabilmek, bir iPad ile müzik kaydetmek ya da dışarıda oturup sevdiğiniz kahveyi yudumlarken sunumlarınızı hazırlamak. Burada işlevsellikten, yaratıcılıktan ve verimlilikten söz ediyoruz. Belki de tüm bunları bir arada tutan bağ kurma eyleminden de. Bağı kavramsal olarak güçlendirmek aynı zamanda ürünle insan arasındaki bağı da güçlendirmek anlamına gelir. Bunlar alışkanlıklarımız, davranışlarımız, hatta ve hatta sevgimizdir. Günümüzde markaların gözden kaçırdığı en önemli şeylerden biri ne yazık ki tutarlılık ve hangi yönüyle neresinden bakarsanız bakın Apple gerçekten tutarlı bir marka. Bunu anlamamızın ilk ve en basit yolu iyi bir kullanıcı deneyimi sağlamak. Kullanıcıların ürünü rahat bir şekilde kullanmayı başarması, ürünü ve bu ürünü üreten markayı birkaç adım öne taşır. Bu günümüzde artık pazarlamanın on evlerinden biri. Apple da bunu biliyor ve ürünlerinde baştan sona iyi bir kullanıcı deneyimi sağlamaya önem veriyor. İsterseniz fotoğraf çekiyor olun, isterseniz müzik dinliyor olun, isterseniz not alıyor olun ya da bir sunum hazırlıyor olun. Ekranda kafa karışıklığına neden olabilecek çok az nesne var ve tüm kullanıcı deneyimi basit simgelerle desteklenmiş halde. Markanın kendi iOS işletim sisteminde kullandığı bu minimalist yaklaşım, şık görseller ve etkili başlık kullanımıyla birleşir ve bu unsurlar markanın diğer medya araçlarında kullandığı iletişim materyalleriyle de entegre olmuş bir halde tutulur. Tutarlılık, tüketicinin markaya olan güvenini pekiştirir ve marka kimliğini güçlendirir. Bu da markanın ürünlerini satın alırken zihinlerde marka ile ilgili daha az sorun oluşmasına neden olur.
İster çevrim içi kanallarda yayınlanacak olan bir reklam filmi olsun, ister kendi mesajlaşma sistemi aracılığıyla gönderilen bir mesaj olsun, hangi mecraya içerik üretiyorsa üretsin, markanın sesi her ortamda aynı ve net. İletişimde minimalist bir yaklaşım benimsemek başarılı bir kurumsal iletişimde önemli bir kriter ve maalesef minimalizmi yakalamak sandığımız gibi pek çok detay atmaktan ve yalnızca işimize yaradığımız kısmı kullanmaktan ibaret değil. Minimalist bir iletişim şekliyle kültürler arası engelleri aşarsınız ve küresel ölçekte dünyanın her yerinde aynı şeyleri aynı tondan söylemeyi başarırsınız. Apple'ın mesajlarını geniş bir demografik kitleye ulaştırmasındaki başarısının arkasındaki sırlardan biri de bu. Adamlar Etiyopya'da da satıyorlar, Kanada'da da, İsveç'te de, Çin'de de. Bu az ama öz felsefesi iyi bir kullanıcı deneyimiyle birleştiğinde iPhone ve iPad gibi ürünler sadece elektronik cihazlar olmaktan çıkıyor. Aynı zamanda birer arzu nesnesi ve statü sembolü haline geliyor. Zarif görünen ve tüketiciyle doğrudan etkileşim kurmaya imkan tanıyan basit materyallere odaklanmak, ürünleri rakiplerin arasında öne çıkarır ve bu ürünlerin bulunduğu kutuların üzerindeki ısırılmış elmanın daha parlak görünmesini sağlar. Bence Apple'ın belirli kulvarlarda en büyük rakibi olan Samsung gibi markaların bir türlü yakalayamadığı şey de bu tutarlı olma hali. Cihazların tasarımlarını değiştirip değiştirip yeni model diye pazarlarken Apple her seferinde kendinden söz ettirecek başka ve dikkat çekici bir gelişmeyle geliyor. Size bununla ilgili çok basit bir örnek vereyim. Apple'ın ürettiği pek çok üründe benzer kılıfları kullanabiliyor olmak bile aslında marka tutarlılığının bir göstergesi olarak kabul edilebilir. X modeline kadar yani on, yedi, sekiz ve S E modelleri ikinci ve üçüncü jenerasyon için aynı kılıfları kullanabilirken son birkaç jenerasyonun kılıfları da birbirine uyuyor. Yine rakibi Samsung'la kıyaslayacağım ama örneğin S yirmi ikinin kılıfını S yirmi üçe uyduramıyorum. S yirmi üçünki S yirmi dörde uymuyor. Farklı segmentlerdeki telefonlar arkadan bakıldığında hemen hemen aynı görünse de yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş üst segment bir telefon mu kullanıyorum yoksa plastik kapaklı alt orta segmentten mi belli değil. Birbirine benzeyen ve aralarında pek fark olmayan bir sürü ekli telefon var ama Samsung'daki modellerin iletişimi de aslında bu yönden biraz sorunlu. Yüksek teknoloji ürünü, pahalı ürünleri tüketicilere sunarken dikkat çekmek gereken en önemli kriterlerden biri zaten doğru kanalları kullanarak onlarla iyi bir iletişim sağlayabilmek.
Kaliteli ürünler kullanmak isteyen tüketiciler genellikle bu tür ürünler için daha fazla harcamaya hazırdırlar. Fakat karşılığında kusursuz da bir tüketici deneyimi beklerler. Apple'ın ürün satarken dikkat ettiği şey de bu. Satın almadan geri dönüştürmeye kadar, yani baştan sona sorunsuz bir ürün deneyimi yaşatmak. Bu nedenle ürünlere dair net bir iletişim stratejisi oluşturmak, tüketicinin markaya olan güvenini inşa etmeyi kolaylaştırır. Markanın görünümünü geliştirir. Ürünler aracılığıyla duygusal bağ kurmayı sağlar ve belki de bir ürün satmakla ilgili en önemli şey karar verme yorgunluğunu azaltır. Açıkça söylemek gerekirse artık kimse kocaman bir ürün çorbasının içinde yüzüp ya bu acaba bir süre sonra bozulur mu sorusunu kafasına tutarken bir ürünü satın almak istemez. Apple'ın ürünlerini satmaktaki en büyük avantajlarından iki tanesini insanların hayatlarını kolaylaştırabilecekleri bir araç olarak sunması ve bunu vurgulaması, modern yaşamda diğer insanlarla iletişim kurmak için bu ürünlerin olmazsa olmaz bir ihtiyaç olduğunu vurgulamayı başarması şeklinde sıralayabiliriz. Apple örneğinde gördüğümüz gibi sizin de markanız için net iletişimi bir anahtar araç olarak benimsemeniz gerçekten çok önemli. Net iletişime yapacağınız yatırımlar müşterilerinizle aranızdaki güveni güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda bir değer duygusunu teşvik etmenin güçlü bir aracı haline gelir. Apple'ın iPhone, iPad ve hatta iWatch satarken kullanıcı deneyimini iyileştirmek ve duygusal bağları kurmayı sağlamak aslında yaşamın tüm alanlarına nüfuz eden ve Apple'ın ürünlerini temel bir ihtiyaç olarak görmeyi sağlayan unsurlardan yalnızca bazıları. Bu açıklık ve odaklanma rekabetçi pazarda Apple'ı fark etmemizi sağlıyor ve markanın dünya çapında sürekli olarak harcamaya yapmaya hazır, hem de yüksek tutarlı harcamalar bunlar, tüketicileri kazanmasını sağlıyor. Uzun oldu biraz ama bugün size Apple'ın dünyanın her yerinde nasıl ürün satmayı başardığını çok kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bugün de beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler.